Malumunuz olduğu üzere 7 aydır Erzincan kamuoyunu derinden sarsan cinsel taciz dosyamızda, yani tarım lisesine giden kız çocuğunun zorunlu stajını yerine getirdiği sırada stajyerlik yaptığı kurs yerinden tacize uğradı ve istismara uğradığı gündemimize gelmişti ve Erzincan kamuoyunu derinden sarstığını düşünmekteyim. Bugün o davada az önce Erzincan 1. Ağır Ceza Mahkemesi bir karara vardı ve sanığın neticeden daha önce üstüne atılı olan kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan beraatine karar verildi. Başkan bu konuda muhalefet şerhi koydu, cezalandırması gerektiğini işaret etti. Nitekim savcılık mütalamız da bu yöndeydi. Kişinin hürriyeti yoksun kılma suçundan ve cinsel taciz suçundan artırımlı bir şekilde cezalanmasını ve tutuklanmasını talep etmişti. Lakin mahkeme bu konuda farklı bir hüküm kurdu. Kişi hürriyeti yoksun kılma suçundan suçla sabit olduğundan oy çokluğuyla beraatine karar verildi. Cinsel istismar suçu ve nitelikli eğitici ve öğretici konumunda olduğu için artırım uygulayarak alt sınırdan ne yazık ki cezayı kurdu. 8 yıl, nitelikli halinden artırım yaparak 12 yıl ve duruşmada saygılı olduğu gerekçesiyle, ki bizce ifade verirken dahi ayağa kalkmamıştı. Bu konuda itirazlarımızı sunacağız. İndirim yaparak neticeden sanığın 10 yıl cezalandırılmasına karar verdi. Tabii ki bu durum ailemizin özellikle bir nebze de olsa rahatlamasına vesile oldu. Çünkü bu davada sadece dosyalar yoktu. Bir kız çocuğunun çaresizliği, bir annenin gözyaşları, bir babanın ve ağabeyin çaresizliği vardı. Aile bu karara bir nebze olsa da rahatlamış. Fakat kişinin halen 10 yıl ceza almasına rağmen tutuklanarak derhal cezaevine gönderilmemesi yine vicdanını yaralayan bir durumdur. Biz bu konuda gereken mücadelemizi sürdüreceğiz. Konunun veyahut da verilen cezanın bu aşamada değil, istinaf mahkemesi ve şartlar oluşması halinde Yargıtay'a, yani temyiz başvurusunda bulunarak kişinin alt sınırdan ceza alması değil, üst sınırdan ceza alması, derhal tutuklanması ve kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan da beraat kararının bozularak gereken şekilde en ağır cezayı alması için gereken her şeyi yapacağız. Bu dosyada az önce belirttiğim üzere sadece bu hususlar yoktu. Bu dosyada avukat olarak ben de vardım. Masum bir kız çocuğunun sayfalarca kendini anlattığı bir dilekçede hayallerim vardı diye başlayan, lakin günün sonunda başka çocukların da başı yanmasın diye konuştum diyen bir kız çocuğunun yanında durdum diye, geri adım atmadım diye, tehditlere ve baskılara boyun eğmedim diye bütün duruşma boyunca sanki ben sanığa karşı bir eylem gerçekleştirmişim gibi orada ben yargılandım. Konuyla alakalı sadece müvekkil kız çocuğunun böyle bir işe hevesli olduğunu, staj yerini değiştirmek istediği için böyle bir iftira attığı savunmalarını öne sürdüler. Daha sonra da tarafımı Erzincan Barosu'na ve Erzincan Cumhuriyet Başsavcılığına sırf kız çocuğunun yanında durdum diye şikayet ettiler. Ama biz yılmadık. Haklı mücadelemizin bugün sonuna geldik.
Verilen cezanın ve beraat kararının az olduğu ve yetersiz olduğunu düşünsek de, tutuklanması gerektiğini düşünsek de mücadelemiz burada bitmeyecek. Öncelikle Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi'ne giderek sanığın en üst hadden gereken en ağır cezayı alması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Teşekkür ederiz.